Derslerimi seviyorumla çarpım tablosunu ezberleyelim. Dörtler çarpım tablosu. 1 kere 4, 4. 2 kere 4, 8. 3 kere 4, 12. 5 kere 4, 20. 6 kere 4, 24. 7 kere 4, 28. 8 kere 4, 32. 9 kere 4, 36. 10 kere 4, 40. Tekrar edelim. 1 kere 4, 4. 2 kere 4, 8. 3 kere 4, 12. 4 kere 4, 16. 5 kere 4, 20. 6 kere 4, 24. 7 kere 4, 28. 8 kere 4, 32. 9 kere 4, 36. 10 kere 4, 40. Dörtler çarpım tablosunu tekrar edelim. 1 kere 4, 4. 2 kere 4, 8. 3 kere 4, 12. 4 kere 4, 16. 5 kere 4, 20. 6 kere 4, 24. 7 kere 4, 28. 8 kere 4, 32. 9 kere 4, 36. 10 kere 4, 40. Tekrar edelim. 1 kere 4, 4. 2 kere 4, 8. 3 kere 4, 12. 4 kere 4, 16. 5 kere 4, 20. 6 kere 4, 24. 7 kere 4, 28. 8 kere 4, 32. 9 kere 4, 36. 10 kere 4, 40. Tebrikler, süpersiniz, güzel çocuklar.